Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün <laughs> Outlast'ın dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerde devam edeceğiz. Yeni mikrofon da burada. Ee, kamerayı yapamadım çünkü e, yer yok şeyde, U S B çoğaltıcı almam gerekiyor. O yüzden kamerayı şimdilik e, es geçiyoruz. Ama mikrofondan devam. Evet, bugün yine Outlast'ın dördüncü bölümünden devam edeceğiz. Dediğim gibi en son o manyaktan kaçmıştık şuradan. O öküzün oğlu şuradaydı zaten. Tekrardan bir hemen hızlı bir şekilde şey yapalım.
Olayları sen de gördün değil mi?
Ha?
Anlamaya başlıyorsun. Ama daha değil. Hazreti İbrahim bile gözlerini yere dikmek zorunda kaldı.
Bizim papaz orada da onun yanına nasıl gideceğiz?
Yakında evet. Bu taraftan.
Geliyorum kanka, geliyorum, dur bekle, hemen geliyorum. O taraftan dedi ama oradan mı gideceğiz? Abi umarım doğru gidiyoruzdur diyeceğim. Dur bir dakika, oradan bir gitmeyi deneyelim. Bir saniye hemen bir bakalım hızlıca. Bura açılmıyor maalesef. Şu an mikrofonu yeni aldım. Tabii daha tam olarak ince ayarlamalarını yapmadım. Ee, onları yaptıktan sonra sesin belki daha da iyi geleceğini düşünüyorum. Yani belki değil de işte gelir. Neyse bismillah diyelim. Şöyle bir e, bakalım. O hayvan gene büyük ihtimalle bizi kovalayacak. Ananı seveyim, dur. Dur. Dur, bir şeyler geliyor. Şurada birisi vardı ama nereden gideceğiz dayı? Oğlum gölge mi gördük biz? Ne gördük? Bismillah bismillah. Kaç kaç. Aa, orada gidiyor gidiyor. Oğlum o dikenli manyak. Baltalı birisi var lan orada. Açabiliyoruz mu kapıyı? Aç. Buradan mı geçeceğiz? Baba ne yapacağız anasını satayım? Karşımıza çıkmasın şimdi. O ne lan? O çamaşır makinesi var. Lan pil mi bitiyor? Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Burası herhalde tımarhanenin çamaşırhanesi. Güzel bir şekilde şey yapıyorlardı. Ee, selamünaleyküm dayı. Geçtin mi? Sanırım geçti. Hemen şuradan bir vınlayalım abi. Yukarı mı çıkacağız? Ağlama ağlama. Sen kimsin lan? Abi şuradan mı gidelim? Hele bir şansımızı şuradan deneyelim. O ne? Al. Al şu pili ha. Oğlum her an en son pil bitiyordu. Bak unutmuşum ha. Neyse üç tane oldu. Hemen şu odaya bakalım isterseniz. Bir şey çıkmasın lütfen. İstirham ediyorum, çıkma hemen. Kaç şuradan. Boş ver. Ama nereden gideceğiz? Zaten buradan geldik. Bir saniye. Abi şunu değiştir. Lütfen bir şey çıkmasın. Arkadaşlar hele bir bismillah deyip. Lan burası sanki bizim ilk geldiğimiz yer değil mi? Oraya benziyor ama değil. Lan orası lan zaten. Abi ben şimdi bir dakika dur. Şimdi bir saniye hemen bakalım nereden gideceğiz? Ne yapacağız? Ya arkadaşlar sanırım bu manyak e, papaz bizi zaten yukarıdan çağırdı. Şöyle zıplayalım. Kim geliyor? Aç kapıyı.
Neredeyse geldin. Üst kattan karşıya geçebilirsin.
Tamam kanka geçeceğim de hep kırmışlar buraları. Biz nasıl geçeceğiz oradan? Reis. Papaz reis. Yapma böyle be reis. Buraları şey gibi yapmışlar. Geç geç. Geç abi geç. Abi bir şeyler çıkmasın karşımıza da. Selamünaleyküm. Selam aleyküm. Oyunu kaydetti. Ee, bir saniye. Şöyle koş. O ne lan? Zıplamasın ha.
Nereden gideceğiz lan? Abi burada ne yapmışlar? Ayin mi yaptınız? Ne yaptınız? Ananı seveyim, o ne? Sen kimsin lan? Al şu pili al. Ne yaptın? Allah'ın cezası seni. Gelme gelme gelme, ananı severim senin ha. Ağlama yavşak. Lan bu ne? Buradan mı gideceğiz? Zıpla. Ananı seveyim. Köşeye sıkıştı, kaç kaç. Biz abi herhalde buraya hiç girmeyecektik ya. Buradan çıkış yok. Kapa şu kapıyı. Hadi eyvallah dayı, sen orada tek başına takıl. Sen ayinini yapmışsın zaten. Fırlamasın şu. Fırlamasın abi, vınla. Geliyor herhalde. O ne lan? Sen nereden çıktın yavşak? Gel gel hemen şuradan. Hemen şuradan kaç. Kaç. Lan yürü git. Koş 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 Eren koş. İki yerden şey yapacaklar şimdi bizi herhalde. İki yerden kombolayacaklar bizi. Gelme gelme gelme. Gelme, Allah'ın cezası, gelme, kaç. Kaç. Kaç oğlum kaç. Abi umarım mikrofonda ses güzel geliyor. Kapa şu kapıyı. Eyvallah reis. Baba. Oğlum nereden gideceğiz lan? Her yer kapalı. Lan yukarı, yukarıdan bir yerden mi gideceğiz? Bir saniye, hemen hızlı düşünmem lazım. Hızlı düşünmem lazım. Gelme gelme şerefsiz, yürü git. Yürü oğlum, yürü yürü yürü. Yürü gelme. Yapma abi yapma. Serdar abi oradan da gitmiyoruz. Şuradan çabuk. Çabuk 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 çabuk. Geliyor arkamızda hemen, arkamızda arkamızda. Burası açılmıyor değil mi? Allah kaç kaç kaç, şarjı bitiyor. Şeyin şarjı bitiyor. Gelme. Lan yukarıda mı? Yukarıdan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Oğlum yer yok ki. Lan yer yok. Değiştir şunu hemen. Allah geldi. Kaç. Nereden gideceğiz abi? Allah sizin belanızı vermesin. Nereden gideceğiz? Lan içeriden kapatma oğlum, dışarıdan kapat, dışarıdan. Ya ben bu oyunun var ya. Lan yanlış mı girdik? Ne oldu? Buradayım. Gel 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 gel. Hemen şuradan hop. Zıpla abi. Hop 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 hop. Kaç kaç. Kaç da nereye gideceğiz? Kaç kaç da. Anasını satayım, her yer kapalı. Yukarıda, yukarıdan gidiş yok. Hiçbir şey yok. Oğlum ne yaptınız adama? Allah sizin belanızı vermesin. Bu oğlum bu ne? Bu ne lan? Allah senin belanı vermeye lan. Yürü git lan. Yürü git oğlum, yürü git. Koş oğlum, koş koş koş. Arkana bakma, kaç. Selamünaleyküm. Kimse var mı? O ne lan? Vay be, gerçekten de mükemmel bir şey yapmışsınız. Şuraya bakar mısınız? Neyse. Hemen şurada sibop şeylerimizi alalım da. Tabi nerede bulmak lazım. Abi adam kuzu çevirme gibi yapıyor. Şu işe bakar mısınız? Bir tane aldık. Ondan sonra öbür tarafta da herhalde iki tane daha vardı. Allah git lan, yürü git. Yürü git oğlum. Korkuttu bizi ya. Şeye bak sen. Kaç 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 kaç. İt gibi geliyor ya. Var ya. Kudurmuş köpek gibi geliyor aynı. Kudurmuş köpek. Dur dur abi, dur dur, yapma tamam diyor, yapma. Slenderman zaten sapsayıp da bir şey. Kapa şunu. Yürü git lan. Seninle mi uğraşacağız? Gavat. Sen o kırana kadar biz şuradan zaten bunları. Selamünaleyküm dayı, biz bir sigorta alacağız da iki dakika varsa burada bir sigorta, aç dayı kapıyı. Selamünaleyküm reis, ben şunu bir alayım. Hadi bana eyvallah. Kapa şunu. Ağlama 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 ağlama, tamam bir şey yok, ağlama. İstirham ediyorum, ağlama, şu öküz oldu öküz. Fırlamasın, arkamızdan geliyor arkadaşlar, hemen kaçalım. Aha gel bak gözlere. Gözleri şey gibi zaten. Al şunu al çabuk.
Dur gelme abi. Kaç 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 Eren kaç. Kaç, kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Lan oğlum var ya, it gibi saldırıyorsunuz ya. Kardeşim ayıptır ama biz misafiriz burada ya. İnsan misafirine karşı böyle davranır mı? Ne utanmaz arlanmaz insanlarsınız siz. Hiç mi misafirperverliğiniz yok oğlum? Koy abi şunları. Bir, iki, tamam mı? Aç. Ver lan anahtarı, iki saattir şununla uğraşıyoruz. Lan anahtarı alamıyoruz mu? Ha, aldık. Şimdi nereden gideceğiz? Hele bir şuradan bir deneyelim. Çünkü orada bir şey yoktu. Abi buralar kül olmuş hep ya. Yanmış kül olmuşlar hep. Arkadaşlar bir tane daha anahtar varmış. Gidip o soktuğum anahtarını alacakmışız da bir saniye, o anahtar neredeydi lan? Aynen sanırım buradaydı. Aa reis. Geliyorum geliyorum, bekle. Orada kal. Çamaşırhane nerede? O bir tane zırtapoz. Burada mefta olmuştu. Ne seveyim, ses geliyor lan. Aha burada burada tamam. Ver lan anahtarı ver. İki saattir senin şeyle uğraşıyoruz. Gitmiş oraya saklanmış da tabii onu indirmişler. O şey olana kadar. Allah. Dur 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 yapma dur. Dur abi dur. Yapma, gözünün yağını yiyeyim ya. Buradan mı gidiyoruz lan reis? Aynen buradan gidiyoruz. <laughs> Her yeri kilitlemişler. Al şunu da. Bu notlar ne işe yarıyorsa. Tabii İngilizcemiz olmadığı için okuyamıyoruz şeyde. Bitmesin, gene şarj bitiyor. Pil dayanmıyor ya. Al şunu kanka ya. Ha. Allah'tan bir tane daha aldık da. Bakalım bir saniye. O geldiğimiz yerden mi gidiyorduk? Tamam buradan. O zaman sol taraftan gideceğiz. Şunu değiştir. Allah dur! Bir şeyler geliyor sanki. Allah! Yürü git lan. Yürü lan yürü. Kapı yok değil mi? Allah senin belanı vermesin. Koş oğlum koş. Zıpla zıpla ha. Aslanım benim. Çık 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 çık. O nereden geldi lan o udubet? Aç şunu. Soktuğumu kapısı açıl artık. Kapat abi. Gelmesin. Başka çıkış yoksa tabii orasını bilemiyoruz da. Hadi oğlum hop. Allah senin belanı vermesin, atlayamadık. Hiç kilitlemeyelim o zaman kapıyı, bir saniye dur. Şöyle hızımızı alak da nasıl yapacağız ki? Oha oğlum zıpla. Yoruldu mu, ne oldu? Şöyle hop. Allah Allah. Oğlum biz nasıl geçeceğiz oradan? Anlamadım lan, nasıl geçeceğiz biz oradan? Deme oğlum, şuradan atlayacağız işte. Lan nasıl atlayacağız biz oradan? Tutmuyor ki. Koş oğlum. Hah. Ha başardık lan, tamam. Follow the blood. Ver abi şurada. Oo Allah razı olsun dayı ya, şunları bırakmışsınız. Vallahi iyi kıyak adamsınız ha. Şimdi nereden gideceğiz bir saniye? Oraya kilitli zaten. Direkt şuradan git gitsin. Kapalı kapıları hiç zorlamaya lüzum yok baba. Direkt bas git. Diyeceğim de herhalde öyle olmuyor. Oh Allah razı olsun be reis. Bir sürü batarya bırakmışsınız ya. Ha buradan gidelim. Şşş, hiç ses çıkartma. Git abi sen git. Hele şu öküze bak, öküze. Ulan öküz. Lan çabuk diyorum sen, aşağıda gul yabani var. Allah ne oldu lan? Lan! Allah onu lan! Bizi mi takip et diyor? Hadi gidelim. Çık çık çık. Korktum lan. Çık abi çık. Arkadaşlar bu arada mikrofonu daha yeni kurdum ya. Belki ses biraz şey gelebilir. Özür dilerim yani, oyun için kusura bakmayın. Daha tam ayarlamadım. Onun ince ayarlarını yapacağım sonra. Bilmiyorum şu an nasıl geliyor. Yani çektiğimde ben deneme şeylerinde güzel geliyordu. Biraz uzaklaştırsak mı lan? Ha şöyle yapalım. Gene bunun pili bitiyor. Aha dur. Bizi takip et diyor herhalde. Gel. Reis bana yol göster ha.
Çabuk değiştir abi, bir şeyler sanki var. Lan Allah sizin belanızı vermesin. Ne yapmışsınız oğlum? Allah'ın delileri sizi. Ne yapmışsınız deliler? Nerede o? O dübet nerede? Aç kapıyı aç. Kapıyı açma ya açma. Amına koyayım kol... Şey orada lan, o ikinci bölümdeki şeyler orada. Abi adamlar var ya bizi götten şey derler ha, affedersiniz. Kaç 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 geliyorlar abi. Kol kadar onların ikisi. Lan nereden gidiyoruz? Dur buradan geldik. Buradan geldik. Aşağı dikkat edelim de. Düşmeyelim. Aç abi. Eyvah. Yoksa oradan mı geçecektik? Abi çok karışık. Böyle hızlı şekilde düşünmemiz gerekiyor. Eren geliyorlar, kaç. Eğer kaçmazsan o zaman e, bizi oğlan yapacaklar. Oğlan. Bu yaştan sonra oğlan olmayalım. O ne lan? Lan. Oğlum kapının içine girmiş tam o. Hadi eyvallah baba, bana eyvallah. Lütfen kapı açılsın. Allah kaç kaç kaç. Arkanı dönme onlara. Onlara arkanı dönme. Bu ne oğlum, bu ne? Zıpla.
Sözleri. Sadece Tanrı bu kadar bize.
Lan papaz neredesin? Gel yardım et bize.
İnancından şaşma.
Şaşmıyorum abi. Papaz efendi şaşmıyorum. Bu oyunun sonu nasıl olacak abi, çok merak ediyorum ya. Yani bu manyak kurtulduğu zaman nasıl bir hayat yaşayacak? Tabii oyunun ikinci bölümü falan var da oraları. Abi şuradan hemen atlayalım. Ya Allah hadi. Tutun. Tutun oğlum. Tutun oğlum. Yapabilirsin oğlum hadi. Yapabilirsin. Siktir et kamerayı, siktir et. Yürü. Aha kamera gitti lan. Ananı seveyim, ta aşağı indi. Eyvah kaç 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 Eren kaç. Oğlum zıpla zıpla zıpla. Zıpla, aşağı düşerek oğlan yapacaklar. Ulan kamera da yok. Nerede, nasıl yapacağız? Karanlık oda diyor, şey oldu. E buralardan gidiş yok ki, kapalı buralar. Bismillah. Sanırım şuradan gideceğiz o zaman. E bu kapıyı açtı az önce birisi, o nereye gitti? Işığı takip et evlat. Korkma, biz buradayız. Korkma oğlum. Hiç korkma yavrum. Ananı seveyim. Bir şeyler geliyor. Çabuk. Allah bunların belasını vermesin. Abi bu diyorum ben, bu hastaneyi bir... Lan banyo oluyor herhalde birisi. Abi siktir et, hiç banyo olursa olsun. Bizim kamera nerede lan? Bu kamerayı almaya mı gidiyor? Nereye gidiyor? Ben diyorum bu hastaneyi bombalamaları lazım. Böyle normal bir hastane değil bu. Udubet bir hastanesi. Bak bak bak. Gene geçmeye başladı. Bak. Koş oğlum. Işığı takip et sadece. Ya sikeyim. Orospu çocuğu. Senin yedi ceddini sikeyim amına kodumun çocuğu seni. Yani şimdi arkadaşlar küfür etme etme de yani burada da küfür etmemek gibi olmaz yani, görüyorsunuz ha. Elde değil etmemek. Zıpladım lan yerimden. Bir kendime geldim ama uzun zamandır korkmamıştım ya. Atla abi. Vallahi nereden gidiyoruz bilmiyorum da. Koş koş. Aha kamera burada, al işte kamerayı. Alsana oğlum. Nasıl alacağız lan? E basıyorum. Oğlum oyun buga girmedi inşallah. Ha tamam lan, arkasını dolaşmamız lazımmış. Üf, dur bir dakika kendimi düzelteyim o ara. Allah! Dur abi dur, ne oluyor lan? Bunlar kim? Ulan orospu çocukları, siktirin gidin lan. Kaç kaç. Grup yapacaklar grup. Kamera kırılmış amına, şuraya bak.
Eyvah arkadaşlar, komboyu yedik. Arkadaşlar grup yapacaklar. Grup yaptılar arkadaşlar, grup. Çok fena yaptılar hem de. üç kişi girdi amına koyayım. Valla bundan da kaç kaçamazdık yani. Şimdi bilmiyorduk şimdi. E, bilmediğimiz için yapacak bir şey yok. Arkanı bir dönüyorsun. üç tane izbandut var ama. Dur şuradan abi çaktırmadan. Ha, al abi. Hiç arkamıza bakmayalım şimdi çünkü arkamızdalar. Hadi bana eyvallah dayı. Biz nereden geldiysek aynı oradan devam. Koş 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 koş. Kaç abi, hemen şu kapıyı da kapat. Dur dur kamera dur, yapma. Bozulmanın sırası değil şimdi. Usta aklınız varsa kaçın, arkadan üç tane ibne geliyor. Oğlancı geliyor, oğlan yapacaklar bize. Nereden, buradan mı? Herhalde buradan. Daha sonra nereden? Buradan gidiş yok. Aha, aha geliyor geliyor. Abi bir kapının açılması lazım. Kapı açılmıyor. Ne kapısı amına, bırak kapıyı. Şey, şey yapma sen, yürü git. Abi bir tane değil üç tane ya. Şunlara bak. Ananı avradını seviyorum. Kaç tanesiniz? Dur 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 şuradan şuradan şuradan. Çabuk çabuk git. Oğlum nereden gideceğiz? Allah belanızı vermesin. Nereden gideceğiz? Nereden? Kapı yok. Abi müziği verdi mi daha da şey oluyoruz. Lan Allah belanızı vermesin. Ulan oğlum. Dur dur dur, köşeye sıkıştık. <laughs> Anasını satayım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, herhalde buradan çıkış yok. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi şey yok ki, çıkış yok ki bak. Dönüp dolaşıyoruz aynı yerde. Gelme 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 gelme, namussuz gelme. Be namus gelme. Atla şuradan. Arkamıza da bakamıyoruz korkudan. Kapıyı kırmış hayvan oğlu hayvanlar. Lan bir hele bir yol göster, nereden gideceğiz? Allah Allah. Köpek gibi geliyorlar aynı köpek. Bu aç köpekler var ya. Yabani köpekler. Onlar gibi geliyorlar. Saklanamıyoruz mu lan şunların içine? Allah yapma. Yapma abi yapma. <laughs> Abi yapma abi, Allah belanızı vermesin. Yapmayın yapmayın, köşeye sıkıştırdılar. Kaç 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 koş. Koş, Allah belanı vermesin, koş. Abi kapı açılmıyor ki burada. Aha köşeye sıkıştık vallahi. Serdar abi vurma. Üç tane Serdar geldi amına, bir tane değil. Ulan oğlum nereden gideceğiz? Belli değil nerede gideceğimiz. Arkadaşlar bu kaçıncı denemem bilmiyorum ama şimdi tekrardan deneyeceğiz. Abi hemen bas bas, hiç arkana bakmadan, arkada üç tane izbandut gibi manyak var. Bizi deli gibi kovalıyorlar. E, buldukları yerde bizi oğlan oğlu oğlan yapacaklar. Kapat abi kapıyı. Eyvallah kral, hadi geçelim şuradan. Koş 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 reisler, size selamünaleyküm. Bana ise eyvallah. Eren kaç Eren. O zıpla oğlum. Şuradan çıkıyormuşuz arkadaşlar. Ben buraları geçemediğim için baktım mecburen. Çünkü elli kere denedik yani. elli kere değil de hani yine de. Çık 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 hadi çık. Pezevenk. Orada iki saat bekleme dur. Nereden gidiyorduk lan? Ha. Allah Allah. Ha şuradan gelmiştik. O papaz bize ne yapacak acaba ya? Lan işin sonunda o papaz da bize geçirmesin. Bir saniye başka. Ha şuradan gelmiştik. Dur dur dur, bir şeyler geliyor sanki. Bismillah. Ha en son buradaydık. Çık şuraya. Nasıl çıkacağız ki lan? Şuradan mı? Çabuk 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 çık çabuk. Sesler geliyor sanki, bir şeyler geliyor gibi. Ha buradan devam. Yeni obje diyor. Yine buradan gideceğiz. Hadi oğlum. Maratoncusun oğlum sen, koş. Zıpla ha. Aferin evladım benim be. Şimdi tekrardan hemen. <clears throat> Allah yıkılıyor yıkılıyor yıkılıyor. Yıkılıyor da baba nereden gideceğiz? Aha yere düştük. Bir saniye neredeyiz? Ha dur. Lan reis zıplama.
Bir çıkış var. Tek bir çıkış.
Nerede söyle. O gitti değil mi? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Geç abi. Valla nerelerden gidiyoruz? Bu nasıl hastane arkadaşım? Bu hastaneyi bombalamaları lazım. Bu uçuşan ruh gibi şey nerede o siyah? Bismillahirrahmanirrahim. Oo reis bura kral dairesiymiş ya. Var mı lan burada alacak bir şey? Abi köşeye sıkıştırmasınlar da bizi. Vay be odaya bak, adamlar ne güzel oda yapmış kendilerine. Bir şey yok herhalde, çıkalım buradan. Aha. Allah! Öküz oluyor, öküz geliyor. Abi ne yapacağız? Çabuk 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 kapıyı kapat. Dur o hayvan geçsin de ben ortadan fırlayayım hemen. Hadi eyvallah reis, bırak beni, bırak şerefsiz. Adama bak lan, kandıramıyorsun da bunu. Arkadaş vallahi gidiyorum artık. İnşallah kapı açılır. Ya da bir çıkış yolu falan vardı. Yapma abi yapma, dur öküzün oğlu dur. Dur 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 dur. Kapat kapat kapıyı kapat. Kırsın kapıyı şuradan vınlayak hemen tekrardan. Çabuk. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Allah. Yedik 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 yedik. Tuttuk abi, çabuk şurayı aç. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Nereden gideceğiz? Hiçbir şey gözükmüyor. Nereden gideceğiz? Lan Allah belanı vermesin. Oradan çıkacakmışız. Abi bu öküzden kaçamıyoruz ki. Her yerde karşımıza çıkıyor. Yani şeyin en altında çıktı. En üst kata çıkıyoruz. Oradan da çıktı karşımıza. Lan arkadaş senden kaçış yok mu? Sen nasıl bir yaratıksın? Nasıl bir manyaksın? Aha buradan. Hı, tamam buradan değil. Hemen şuradan çabuk çabuk o gelmeden çabuk. Dur lan burası da değil. Çabuk Eren. Çabuk çık. Çık. Son anda son anda. O ne oğlum? Ha oğlum adam buraya saklanmış. Bunu maalesef orada mıhlamışlar ya. Korkudan saklanmış oraya. Baba sana ne yaptılar dayı ya? Lan canlanmaz değil mi bu? Buradan gidiş yok. Bismillahirrahmanirrahim. At. Lan ilk geldiğimiz yer değil mi burası? Sanki orası. Aha ilk geldiğimiz yer.
Biliyor musun? Evet. Sana, sana söylemem lazım. Tanrı'nın evinin anahtarı tiyatroda. Işığın arkasında. Tiyatroda ışığın arkasında.
Tiyatro nerede dayı? Bir onu söyleseydin.
Sen de istemelisin. Yani kartımı oraya bırakmışım.
Arkadaşlar, çocuklar, yardımınıza ihtiyacım var.
Tamam mı?
Neredesiniz?
Tamam geldim.
Tiyatro nerede ki lan? Bir şeyler çıkacak sanki arkadaşlar. Müziği verdi bunlar. Gene mi anahtar bulacağız arkadaş? Bunun anahtarları bitmiyor bunların. Buradan gidiş yok o zaman. Bura açılmıyor. Aşağı inmeyeceğiz zaten, aşağıdan geldik. O zaman şurayı bir deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidelim arkadaşlar buradan. Aha. Tiyatro değil ama burası. Çık hele. Kim piyano çalıyor lan? Birisi piyano çalıyor. Lan doğru mu gidiyoruz? Ben normalde öbür taraftan gidecektim ha. Dur öyle, umarım doğru gidiyoruzdur. Tamam tiyatro dediği o işte, piyano çalıyor ya. Atla abi atla. Bismillahirrahmanirrahim. Vay reis, sanattan anlayan adamsın dayı ya. Gel hele gel, sana bir şey diyeceğim. Gel. Ne haber lan? He? Zırtapoz. Biz de sanat adamıyız kardeş. Biz de gitar falan çalıyoruz. Yapma böyle. Lan o onda bir ipnelikler sezdim ha. Dur bir dakika. Usta bana bir anahtar ver ben gideyim. Kaydetti güzel. Anahtar nerede? Allah Allah. Ne oluyor lan?
Ee, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen beş, Los Alamos, New Mexico'da kaydedilen son çıkış görüşmesi.
Birim Clearance Sierra Alpha, konu Doktor Rudolf Wernicke bir dört sekiz altı altı.
Anahtar nerede lan?
Filmler gerçek. Ee, görüntülerde hiç değişiklik yok mu?
Arka odada falan diyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Aha.
Wernicke'i bulman gerek. Tek yolu o.
Kimi bulacağız dayı? Baba arka odaya geldik işte, burada yok ki bir şey. Çıkmasın bir şeyler s'il vous plaît. Yukarı çıkacağız. Kesin o gitar çalan var ya, bize öyle bir geçirecek ki. Bura açılmıyor değil mi? Büyük ihtimal aşağıdan gideceğiz o zaman. Eğil abi. Ulan bir anahtar da şurada olsaydı be kardeşim. Selamünaleyküm dayı. Amacımız rahatsızlık vermek değil, bir anahtar alacaktık da. Sonra gidecektik biz de kendi yolumuza bak. Ananı seveyim ananı. Aç kapıyı. Niye kilitledik ki o kapıyı? Ah. Al abi şunu, güzel. Kapıyı açsana lan. E baban. O gitsin hemen, ben arkasına gideyim.
Dedikleriniz doğaüstü bir şey.
Aç abi şuradan.
Doğaüstü.
Hiçbir şey doğaüstü değildir.
Tam anlayamadım. Walrider projesinin bir geçit olduğunu
Herhalde bu hap, e, tımarhane hakkında bilgiler veriyor sanırım. Geç abi. Pili bitiyor lan. Zıpla şuradan. Sonra pili değiştirek. Bir şey yok değil mi? Hah, sonunda anahtarı aldık. Find Father Martin babanın üçüncü kata git falan bir şeyler diyor herhalde. Abi o zaman direkt şuradan atlayak, geldiğimiz yerden devam. Atla oğlum. Bırak kendini. Çıkış. Sonunda çıkışı buldum. Allah! Gelme gelme gelme. Çabuk kaç. Ne geliyor lan? Ulan oğlum sen ne ara hemen. Aha geliyor, bir şeyler geliyor. Arkadaş gelme. Arkadaşım ben de seninle aynıyım, aynı. Aynıyız. Kol deme oğlum işte, git. Aha ananı seveyim. Kol kol orada kol. Serdar abi gelmiş. Bismillah dur, Serdar abi gelmiş, onu ben nasıl geçeceğiz? O geldiği yerden mi gideceğiz acaba arkadaşlar? Bir şurayı deneyeyim hızlıca. Lan denesene. O zaman o öküz oğlu öküzün kırdığı yerden gideceğiz. Baba hadi bana eyvallah eyvallah, kapıyı da açtın sağ olasın. Koş oğlum koş. Kapıyı kapat. Abi adamlar yani şey yaptı, inat ettiler bana, beni oğlan yapacaklar sanırım. Geldim reis. Lan it. Lan oğlum Allah belanı vermesin. Ben yine bu manzarayı görmek zorunda mıyım ha? Ben bu manzarayı görmek zorunda mıyım lan? Yürü lan. Totoşlar sizi. Aç hadi aç kapıyı da defolup gidelim şuradan. Siktir olup gidelim. Kapat şunu da amına koyayım. Gelmesin totoşlar. Bu nedir abi ya? Kaydoldu diyor. Reis. Lan kapıyı aç kapıyı. Nereye gidiyorsun? Nasıl bir manyak bunlar? Ben anlamadım arkadaşım. Asansör var, hiç bilme, aşağı inmeyelim. Lan yoksa asansöre mi ineceğiz? E başka da yol yok herhalde, asansöre bineceğiz. Hadi bin. Ne diyor? Şey, anahtarına ihtiyacım var. Ya sokacağım anahtarınıza kardeşim. Yeter daha, bu nedir anahtar anahtar? Ona lan sanki orada bir resim vardı. Burada herhalde mutfak. E bu anahtar nerede? Şimdi bir de onu bulacağız. Aç abi. Bura ne? Buz, buzluk mu nedir bu? Ha burada kapı var. O ne lan? Abi şey olmasın lütfen. Aç aç aç. Kapatma dur. Bir saniye, bir olduğumuz yeri bir algılamaya çalışayım da. Allah! Başkan nereden gideceğiz başkan? Bak bu da çıplak. Abi siz nasıl nasıl bir pis sapıksınız oğlum siz ya? O da çıplak. Abi tamam da ha şuradan çıkacağız herhalde, tamam. Ha çık çık çık. Yukarıdan yukarıdan labirent gibi zaten her yer şey gibi. Anasını satayım. Herhalde buradan gidiyoruz. O ne lan ha? Aman ha düşmeyelim. Koş abi de oradan nasıl geçeceğiz? Allah Allah. Oğlum biz niye buraya girdik ki? E burada şuraya mı geçeceğiz? Yok. Öbür tarafa bakalım.
Lan benim gözüme ne oldu? Aa, kapı burada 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 burada. Ulan Allah belanı vermesin. Şu kapıyı iki saat aradık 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 bulamadık. Söyleyemedim. Ee, hemen bakalım. Bilardo odası falan. Televizyon. Ne yapıyorsun lan hıyar? Ulan kalk lan kalk. Namussuz. Ne yapıyorsun? Televizyonunda eğilmiş. Totoş'a bak sen. Dur hele bir saniye. Yollarımızı kaybetmeyelim. Biz zaten buradan geldik sanırım. O zaman şuradan gideceğiz. Geç abi. Yo. Aha tamam buradan geçiyor. Bunlar ne yapıyor oğlum? Dua mı ediyorsunuz? Reis bak sizin odalar V I P'miş ha. Aşağıdakiler daha kötü. Kıymetini bilin o yüzden. Şükredin abi şükredin. Halinize şükredin. Allah ne oluyor lan? Oğlum buralar harbi V I P odalarmış lan. Neyse biz de fazla kaşınmayalım. Bir şey çıkmasın abi, hiç odalara girme de. Abi şu pili ver, Allah razı olsun be. Şarj bitiyor, değiştir. Bir şey çıkmasın tabii değiştirirken. De nereden gideceğiz? Allah Allah bak buradan şey yok. Buradan da şey yok. Buradan da şey yok. Oğlum bunların odalar harbi V I P'miş lan. Selamünaleyküm. Bunlar ne yapıyorlar oğlum? Siz nasıl bir manyaksınız lan? Ne için dua ediyorsunuz? Nereye dua ediyorsunuz? Aha! Herhalde buradan gideceğiz. Başka şey yok çünkü. Ama soldan mı sağdan mı? Herhalde soldan. Abi büyük bir hastaneymiş. Baksanıza arkadaş bu ne böyle? Bir sürü blokları var. Çan çalıyor lan. Selamünaleyküm reis. Benim hiçbir zararım yok. Siz duanızı edin. Herkesin inancı kendine, beni ilgilendirmez. Selamünaleyküm reis. Hoş bulduk, hoş bulduk. Oğlum o ne lan? Ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs> Lan bunlar bodyguard mı? Durmuşlar gene orada. Namussuzlar. Anahtar burada. Ne oluyor lan papaz, ne yapıyorsun?
Onlara anlatmak için sadece sen kaçmalısın. Bu senin sondan bir önceki tanıklığın. Peygamberlerin vaadi her zaman ölümden kurtuluş olmuştur. Ve işte ölümümü izleyip kaydedeceksin.
Yapma abi yapma yapma.
Dirilişimi kaydedeceksin.
Böyle bir şey yok, inanma bunlara.
Hep birlikte özgür olacağız.
Kandırma kendini.
Artık tehlikede değilsin. Asansörü tamir ettim. Seni özgürlüğüne götüreceğim. Hepimiz özgür olacağız. Kaç evlat.
Kapatmışlar lan. Dayı yani yanıyor yanıyor. Lan oğlum nasıl bir manyak, nasıl bir ruh hastasısınız lan siz? Nasıl bir manyaksınız oğlum? Neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi ucu başka yerlere dokunmasın. Din konularının. Allah yandı reis. Eyvallah reis. Allah rahmet eylesin. Hadi mekan cennet olsun. Hadi bana eyvallah. Abi kapıyı açamıyoruz ki. Açılıyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm reisler. Ellemeyin ha bak. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Burada videoyu bırakalım. beşinci bölümde bir sonraki şeyde gelsin. Çünkü gerçekten çok uzun oldu. Dur şuradan da atlayak da ondan sonra. Heh. Ee, burada keselim videoyu. Allah oğlum dur dur. Öküz öküz geldi. Dur, dur abi dur, videoyu kapatacaktık. Nereye geliyorsun? Arkadaşlar dur dur tamam. Şu kapıyı aç. Kapat şunu da.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öküzün oğlu geldi. Allah ulan oradan geliyor. Kapıyı aç. Öküzün oğlu geldi. Ee, ne diyecektim? Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenirseniz iyi olur. Benim için. Yapma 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 dur. Onun geldiği yerden gideceğiz sanırım. Ee, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. beşinci bölüm en kısa zamana gelecek. Tamam abi dur şurada dur durak. Dur dur dur. Geliyor geliyor öküz geliyor. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.